Çıkıyoruz. Bunun aylıkları var, mazot giderleri var.
Ama e, tek sorumlusu sen olsun.
Evet.
Yani buranın kralı.
Bir açayım.
Hiç kimse karışmayacak. Sen burayı sana verdik.
Şöyle bir de yani on yılın, yirmi yılın gözükmemiş palamudu oldu.
Heh.
Yani bir palamut bir buçuk kilo.
E şimdi bu şartlarda artık çare aramak zorundayız. E, derdimize derman arıyoruz.
Evet.
Sizin bizim başkanımız olduğunuz için çok gururlandık, çok sevindik.
Evet. Estağfurullah.
Tabii Bakan Bey'in de e, sizin arkadaşınız olması bizi daha çok böyle şey yaptı, e, sevindirdi.
Evet. Vererek yani daha çok para kazanacaksınız. Yani orada sadece gücünüzle değil, belki oradaki diplomatlarla konuşacağız, elçilerle konuşacağız, belki devlet büyükleriyle görüşeceğiz. Tamam mı? Yani e, gideceğiz orada Dışişleri Bakanı'yla sizin hakkınızı görüşeceğiz, yap, e, tartışacağız. Yani siz orada emeğinizin en son kısmına kadar e, hakkınızı fazlasıyla almanız lazım. Önce biz kendi bir çalışma yapalım. Yani sizin şu anda imkanınız ne kadar? Sizin mesela bu işe girerken bir miktar paranız var mı? Yani çalışma yapılacak. Buna biz de katalım. Bizim Ortar diye şirketimiz de var. Kendi Ordu Tarım e, şirketimiz. Bu balıkçılık kısmını da yaparız. Siz isteklerinizi yazın. Bunun olması için ne lazım? Önceliklerimizi de ben size seçeceğim.
Evet.
Türkiye'de yapılacaklar.
Evet.
Ee, burada e, Yal- Yalıköy'de yapılacak çalışmalar.
Evet.
Türkiye'de genel olarak yapılacaklar. Dışarıda yapacaklar. Üç başlık haline getireceğiz. Burayı tarla gibi düşünürsek burayı bir canlandıracağız.
Evet. Evet.
Ama bunun için bir söz vereceğiz hepimiz. Hepimiz. Bir kere yabancıyı sokmayacağız. Tamam mı?
Evet.
Yani burası e, şey yapacak, korunarak gidecek ve üretim yapacağız.
Evet.
Ben size şöyle söyleyeyim. E, sizinle biz çok iyi işler başaracağımızı düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Kesin.
Evet. Biz de düşünüyoruz.
Şimdi onun dışında da buranın tabii birkaç tane şeyi var. Birincisi balıkçılık, ikincisi tekne üretimi ve yapımı, tamam mı?
Evet. İmalat, evet.
Üçüncüsü de balığın işlenmesi, katma değeri yüksek hale gelmesi.
Evet. Evet.
Yani ben sizin balığı yakalayıp elinizden ucuz satmanızı da istemiyorum. İşlenmesi dahil, ticareti dahil, belki borsası dahil, tamam mı?
Evet.
Bunu oluşturacağız, buraya bir merkez yapacağız. Ee, yabancıların bir incelemesini yapalım, çalışmayı yapalım. Mesela balığı yakalayınca ne, nereye koyuyor? Şokluyor mu? E, depoya nasıl yapıyor? Ona bakalım. İşleme için orada bir tesis kuralım. Para şeyde kalsın.
Evet.
Perşembe'de, Fatsa'da kalsın. Ünye'de kalsın. Orada kalsın.